Arkadaşlar merhabalar. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı, ben Bahattin Çağdaş. Denizlerimizden bahsetmiştim size. Yani bundan birkaç videoda, birkaç sene önce. Mesela bizim sularda üç, üç tarafımız denizlerle kaplı. Fakat denizlerimizi değerlendiremiyorduk. Buna izin vermiyorlardı. Bu konuda da kafamızı kaldırtmıyorlardı. Yunanistan bile denizcilik konusunda, deniz ticareti konusunda, deniz filoları konusunda neredeyse dünyada ilk üçe giren bir ülkeydi. Bizde ise değildi. Şimdi mesela bakın, e, Türk bayrağı takmak gemilere, bir de yabancı bayrak takmak e, bahsettim. Yani bandıralı, bandıralı gemi derler ya, e, işte yabancı bandıralı gemi. Yabancı bandıralı gemi taktığınızda, bayrak bandıralı bayrak taktığınızda daha az para ödüyorsunuz. Yani bizim sularımızda bile. Türk bayrağı taktığınızda daha fazla ödüyorsunuz. Tamam, bu bir işaret. E, bunu hatırlatmakta fayda var. E, hazır denk gelmişken kayda da geçelim dedim. E, eski manken Engin Koç e, paylaşmış sayfasında. Bakın burası e, Ege. Bakın Ege'den demiş kendisi, tamam mı? Ege'den. Muhtemelen sahibi Türktür bunun, bu botun, bu geminin. Ama bayrağa baktığınız zaman e, Birleşik Krallık, İngiliz bayrağı olduğunu görürsünüz. Demek ki bizden e, daha az ödüyor. E, onunla ilgili yaptığım video şuydu. Şurada anlatıyordum. Bir bakalım tarihine yine.
Merhabalar. Bugün yirmi altı Temmuz iki bin on sekiz e, Perşembe.
Bayağı olmuş. beş sene olmuş arkadaşlar. beş sene önce anlatmışım.
Ben Bahattin Çağdaş. Brighton'dan selamlar. Brighton e,
Neyse şöyle bir daha şey yapalım.
Minde. Bandıralı, Amerikan bandıralı, Amerikan bayrağı, bayraklı gemiyi görünce çok şaşırdım ve bunun araştırmasını yaptım, yani bir inceledim.
Evet, çok şaşırmıştım. Yani Türk sularında Amerikan bandıralı gemiyi görünce Allah Allah niye böyle dedim falan. Peki arkadaşlar, bu da kayda geçsin. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı, ben Bahattin Çağdaş. İşte böyle. Yani e, sömürge devlet olduğumuzun e, işte işaretlerinden e, biri de bu. Deniz, kendi, kendi denizlerimizi bile izin almadan istediğimiz gibi kullanamıyoruz. Hadi bunu açıklasın bakalım Masonik Kemalizm. Kolay gelsin. Bir daha bakalım o bayrağa. Evet arkadaşlar. Şu bayrak, bu bayrağı da kayda geç-, geçtik.